İyi akşamlar. ODAŞ günlük grafik. Ee, bir arkadaşımız birkaç gün evvel sormuş. Yeni yapmıştım aslında videosunu. O iki üç gün olmuştu yapalım. ODAŞ ne olur diye. Yani ODAŞ çıktı artık bu banttan. Ee, hızlı bir hareketi var. otuz Mart'ta bir videosunu yapmıştım. Ee, yirmi ortalamanın üstüne hareket ediyordu. Tabii yukarı doğru patladı artık. Yani burası bir akümülasyon alanı olabilir diye e, geçmiş videolarda anlatıyordum. Neticede bu bize gösterdi ki bu hakikaten bu alan bir akümülasyon alanıymış. Yani burada senet toplandı piyasa tarafından. Aşağı salınmadı. E, bir yirmi sekizi biliyorsunuz dip olarak takip ettik. Çok uzun zaman takip ettik bir yirmi sekizi. Oradan e, en sonunda artık borsada tabii biraz risk iştahı artınca, yani risk iştahı da arttı mı borsa, o da tartışılır aslında. Bana göre enflasyon düzeltmesini yapıyor baktığınız zaman. O da fırsatını buldu ve yukarı doğru patladı. bir doksan civarları bir dirençti. Orada bir hafif direnç oldu. Düzeltme geldi o kısımdan. Şu anda yoluna devam ediyor. Yani iki on birde biraz hızlandı. Ee, bilmiyorum bir düzeltme gelir mi? Kafamda o var açıkçası. Ama hani iki yirmi dört yirmi beş e, bir önündeki bir direnç olarak var, alınabilir. Onun üstünde de iki seksenler var. Hızlı hareket devam ederse bu iki seksen üçe doğru yaklaşan alana özellikle bakmak lazım. Daha tabii biraz mesafesi var o kısma. Şu an hani bir e, direnç diyebileceğimiz en yakın alan iki yirmi beş civarları. O, bu alana tabii odaklanmak lazım. sekiz ortalamadan ayrıldı bir miktar fiyat. bir seksen sekiz iki on bir biraz açıklık oluştu orada. Bakacağız birazdan ama muhtemelen sıcak bir bölgededir R S I. Şimdi burada yukarıda bir seksen sekiz takip edilebilir mi? Yani e, edebilirsiniz veya uzak geliyorsa bir doksan dördü takip edebilirsiniz. Bu alanın üstünde kaldıkça üstünde oluşan her hareket düzeltmedir. Hacimli de bir hareket başladı. Bakın direnç kırıldı. İşte hep anlattığım şey yani. ODAŞ'ta da çok anlattım. Direncin kırılmasıyla beraber e, değil mi? Hacimli bir kırılım var ve hacimlenmeye devam etti. E, alıcı var. Piyasa yukarı yön istiyor ODAŞ'ta. Bu, bunu gösteriyor. Evet, yetmiş dokuz R S I bir miktar sıcak bir alan. Yani bu döner buradan devrilir anlamına gelmiyor bu söylediğim şey. Onu baştan belirteyim. Ama e, ufak tefek bir kar realizasyonuna e, oluşma ihtimali güçlü baktığınız zaman. Yani zaten seksen seksen sekiz R S I'nin üstüne pek nadir, öyle çok fazla olmaz o kısım. E, seksen bile genellikle R S I'da satıcının e, bir miktar geldiği alandır. M A C D pozitif. E, R S I de güçlü tabii bir taraftan. Yani yeni bir e, tepe yaptı. Şuradaki düzeltmeden sonra, yirmi sekiz Mart'taki düzeltmeden sonra yeni bir tepeyle e, akımın güçlü ve arzulu şekilde devam etme isteğini ortaya koyuyor.
Şöyle göstereyim. Genel tablosu da şudur. Ee, ODAŞ'ın. Bunların dışında söylenebilecek herhalde başka bir şey yok. Yani çok takip eden vardı. Ee, umuyorum tabii onlar da keyfini sürerler. Çok daha iyi yerlerde görürüz. Çünkü hani burada bilmiyorum kalan var mı hala iki bin yirmi birden ODAŞ'ta ama o arkadaşların acısı çok büyük. Yani öyle tekrar fiyat iki buçuklara üçlere falan gelince çıkacak gibi bir zarar yok orada enflasyon ve dolar karşısında. Tam tersine altı liralarda falan ancak. Ee, tabii paça yapmadılarsa, yani aşağıdan alım yapmadılarsa ortalama çok yüksek bir alanda kaldılar. Umuyorum e, o da çok daha iyi yerlere gelir ve bir miktar kaybettik. En azından kaybettirdiklerini geri verir. Herkese iyi akşamlar.